Selam arkadaşlar, Dead by Daylight'tan yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu an yanımda sevgili takipçim var. Evet, birlikte bir build deneyeceğiz. Umarım güzel olur. İyi seyirler. Bir de maç bulsa. <laughs> Şu şeyi güzel olmamış yalnız. Maç bulundu dedikten sonra şak diye bir ses geliyor ve korktum ben ilk çıktığında o. O ilk çıktığında korktum, ne oluyor dedim. Valla öyle bir şey olmadı da normal güzel geçmeyen maçlarım oldu. <laughs> Yani videoya giriş yaptım falan filan ama videoyu oluşturmadım. Yani boktan bir maç olduğu için. <laughs> Ya isterse yüz olsun. Bana kaç tane yüz geldi, ben yüz olduğuna inanmadığım adamlar var ya. Ya bu prestij oynamıyor ki. Yani adam prestij almış ama ortada yok. Bir tane Claudette gelmişti bir kere bir maçımda. Hatta videosu var şeyde, YouTube'da. Ee, yüz prestij görünce o zamanlar tabii prestij böyle çıktığını hileyle de yapıyorlarmış bilgisayarda tabii. Şimdi e, uuu dedim, bu adam bizi taşır dedim maçta falan. Abi al bismillah, on saniyede düşüyor. Ondan sonra bayağı <laughs> oyalayamıyor. Abi maçı ben döndürdüm neredeyse. Sonra uyuz oldum adama. Bir de iki kere geldi bana. Ne oldu? Pardon pardon, bak şöyle söyleyeyim, aklıma geldi. Ee, ikisinin de videosu var. Bu adam ilk başta, yani bir maç yapmışım aynı gün. Ee, on prestij olarak geliyor aynı adam. İsimler her şey bu kadar benzemez bence. Ee, ikinci yani bir maç sonra mı tamamen bilmiyorum ama ikinci maç mı artık üçüncü maçta mı ne, bir daha aynı adam geliyor yüz prestij. Şimdi senin on prestijden yüz prestije çıkman mümkün değil o sürede. <laughs> Yani aradan yirmi saat de geçse.
Hile mi yapmış
Yani ben o zaman hani o oynarken anlamamışım. O yüzden şöyle düşünüyorum. Yani yüz prestij geldi bizi taşıyacak. Halbuki aynı adam. on, on prestij olan adam bir maç sonra iki maç sonra yüz prestij olmuş amına. Nasıl oldu? <laughs> Aynı şey gibi işte ya. Bug mı oluşturmuş ya da hile mi yapmış, ne yapmışsa. Yani bence hile, yani yüzde yüz hile. Çünkü on prestijden senin bir, bir gün full oynasan da olamazsın.
Eskiden O
PlayStation'da yok hiçbir şekilde. Şey olarak da yok yani, ne deniyor? Hani katiller e, bilgisayarda bir şeyler yapıyorlar ya sana maça yani. Onun gibi şeyler yapamıyorlar burada. Mesela şey yapılmıyor. E, bazı bilgisayar oyuncularında görüyoruz. E, daha maçın başında tak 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 jenler bitiyor böyle. Adam hiçbir şey yapmadan jen bitiyor böyle. Kapıyı açıyor açıyor. Sonra kendini asarmış gibi gösteriyor, asmıyor. Katile yani şeyler yapıyor.
e, bodoslama attıktan sonra böyle yapılmaz oluyor.
Yani onları bilgisayarda yapıyorlar. Burada hackleme o. Hackleme yapamıyorlar burada. Ama bana bir keresinde bir katil geldi. Yani bana nereden bana nereden vurdu biliyor musun? Bir pencerenin oradan atlamışım, gitmişim, öbür pencereden atlarken ben düştüm. Katil hala o pencerede, öbür pencerede.
Benim bir tane var. E,
Bu ne ya? Patlama efekti aldım. Ananı! Ya ben bu katili de sevmiyorum ya. Direkt şey oldu. Ne Ee, şey işte Sadako var ya, Rising şeyin.
bu şey öldürüyor.
Hapı yuttuk. Aynen o. Yani kaset çıktı direkt. Kasete gitmezsem G G'yim. Bunu televizyondan çıkarmazsam ilerleme yapıp mori çeker. Bir keresinde anlamamışım. Kırmızı olmuşum resmen.
Benim bir tane e, şey var. Ben televizyon kapattım.
Senin bak kap- televizyon doğru televizyona gitmemişsin ama bak ben kapattım, full bitti bende. Senin ilerliyor bak. Sen o kırmızı patlama efektiyle göstermedi mi sana beyaz hareyle televizyonu?
Önünde adam.
Hareni e, tamam buldun. O televizyonu bulamazsan ayvayı yiyorsun. Zeus'u astı.
E,
Aynen Edon'u bu. Kırmızı Edon'u büyük ihtimalle. Direkt bizi kasetli başlattı yani.
benim totem.
Hayır hayır, ben nerede o totem? Ben şey hex totem mi? He, düz totemse neredeyse ne oluyor be bu e, skiçek küç.
Evet,
O totemi bana tarif edersen yakabilirim.
e, adamı kontrol
Camplediği belli de. Hiçbir yere gelmedi. O adam ama ikiye giriyor ya. Ben totem yakabiliyorum burada. Aldılar iyi. Kim aldı?
Ee, adam şey
O jeni ben bitirdim.
ee,
Sen totemi niye kırıyorsun? Pardon sen değil. Kafam karıştı. Bak ben şu totemi yaktığım yerdeyim de.
oradan dümdüz oradan dümdüz ee, bir double pencere
Ben daha tersine yukarı çıktım ya. Boş totem şey jen var burada da. Neydi?
zaten en şey
Şu an adamın asıldığı yere uzak mısın?
evet bayağı
Bu arada burada bodozlamayı bana geldi katil bu arada. Sprint burst'um olmasa bana G G yapıyordu. Sıkıştım sıkıştım Allah kahretsin. Vur, vuramayacaktı ya.
adamı şey
Bu iyi oynuyor mu? Nereye gitti bu?
ben arkana
Ya katil nereye, nereye gittin lan? Abi yu...
senin arkanda arkanda
Kim benim arkamda?
ee,
Yok şu an bende değil. Ananı ya.
ana bina
Abi ana binayı bilmiyorum da ben toteme gidiyorum şu an. Çünkü burada bir sıkıntı var. Katil şeyde, Penkmin'de bu arada. Sen Jenny sandık açıyorsun. Hillesene devamını, neyse bıraktı beni. Benim Jen'im bayağı ilerlemişti ya sanki. Hille, hillendim ben. Sen şu an ne yapıyorsun?
bu bana getirdi.
Ya bu de, deli dala gibi koşuyor bunlar.
Kovalıyor ana binamda.
Ne yapıyorlar ya? Baba oyun bitti oyun. Ya Jen'i gösteriyor bana. Ortadaki bir Jen'e geldim.
Ben
Abi Jen'i niye bıraktın sen? Sabotaj mı yaptın? Aslında şu kulübede güzel şey atılır ha. Binada ya da. Binada dolapta. Şu an kimi kovalıyor bu? Penkmin'i kovalıyor da ben jen yapıyordum. Ya bana geldi. Baba büyüksün. Yalnız bu simge bana tek atıyor muydu ya?
Tek atmıyor bu ya. Görevin birini yaptım. Binanın dibindeyim. Binanın dibindeyim.
Neden?
Binanın dibindeyim işte. Birisi bodozlama mı attı ben anlamadım.
Ay ben şey
Abi yukarıda yukarıda bodozlama atabilirdim aslında.
sende bodoslama var mı?
Var tabii, aldık ya.
Niye
E sen konuşmadık mı seninle? Adam öldü ya. Baksana sen e, binadan aşağı gel, buradayım. Buradan gel, şu benim jenim vardı. Bilmiyorum bitti mi?
Benim de var.
Bak U E'yi kovalıyor. Bir jen yapmamız lazım. Bu jen bitmiş ya. Ne olmuş buna? Tekmelemiş ya ondan. Oo.
Bu benim en sonundaki sen
Tamam onu yaparız. Şu an bunu yapalım ama buraya gelecek katil büyük ihtimalle. Barbeküm var bilmiyorum ama. Bir şey var katilde. Var bir şey var bunda çünkü geriletmiş jenimi. Normal tekmelemişse de olabilir bilmiyorum ama.
ben
Dur buraya geliyor zaten ya. Bana geldi bana. Beni kovalıyor şu an. Ben de şu an. Size getirmişim Allah kahretsin. Beni gör. Buna hız. Abi çok hızlı geliyor. Paletteyim. Ama yok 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 indirme indirme indirme. Yok. İndirmeseydin ya. Mesafe vardı. Yetişemedim palete. Bir de çok hızlı geldi yalnız o vuruştan sonra bana ya. Abi bak sana kaldım çünkü öbürü basement'ta ne yapıyorsa sandık açıyor gördüğün gibi. Sen görmediyse bana geleceksin de nereden? Nerede bu katil ya? Bak o yaralı yaralı duruyor. Hillenemiyor. Sandıktan büyük ihtimal medkit arıyor. Gel bana gel bana şu an yok. Ee, onu mu kovalıyor bilmiyorum ama. Beni hızlı illersin şu an. Gelirse al katili de ben düşeceğim çünkü.
Gel şu bizim jene geri gidelim. Buraya geldi yine Allah senin. Nerede? Ya abi üç jen var, gittik ya. Bu jen yine bitmiş mi? Oo. Yok ya.
Gel gel gel. Biz oyunu oynamaya başladık. Şey yapalım.
Ben görevi yaptım zaten ya.
Şey e, görevleri
Aynen biz şey şu neydi? Binada binada bina güzel.
Binada derken
Sen ne yapacaksın biliyor musun? Seni abi bu adam niye saldı?
sen gel gel.
Bak seni kova, kovaladığında senin kendini kovalatman lazım. Binanın içinde ben gireceğim. Alt katta dolaplar var biliyor musun?
Alt katta mı var?
Alt kattaki dolaba gireceğim ya da şu dış tarafta da var dolap. Burada döndürürsen, aa geldi. Beni mi gördün lan? Ya beni gördü yine. Beni kovalıyor ki. Allah senin cezanı verecek. Oho. Çıkardım da sende de olsa şu bodos. Sende mi? Dur o zaman bir dakika, ben üst kattaki dolaba giriyorum. Jen'in olduğu yere gel. Jen, Jen'in oraya getiremez misin? Jen, Jen, Jen. Jen'in oradaki dolaba geldim. Üst katta. Jen'in oradan gel geç. Ben dolaptayım. Abi bu niye dolmuyor? Abi gelme, sakın gelme. Abi ya şey ne deniyor ona? Abi yerimi niye gösterdin? Abi bak şimdi bitkinlikteymişim, fark etmedim. Sprint burst'u almayacaktım ben ya. Bitkinlikte olduğum iki bitkinlik var ya, bitkinlik perki hiç almamam lazımdı benim. <laughs> Beni yerimi de gösterdin ama şans dene bari. Ya bir de soytarıya bak, bekliyor, görüyor musun seni? Siktir git lan ucube. Bir maç yapalım dedik. <laughs> Amına koyayım.
Abi orada ben dolaba girerken bitkinliğimi unuttum amına. Nasıl? Ha, aynen. Aynen aynen. Bırak bırak bırak. Sal. Abi salsan ne olur? Geldi amına ucubesi. Tepeme atladı ya. Ben ya ben şimdi şeyi düşünemedim. Bodozlamayla iki saniye bitkinlik belki gitmez aslında. Yanlış yaptık orada. Hani bitkin olmasaydım orada var ya tam on numara olacaktı biliyor musun? Bitkinlik olmasaydı. Ananı seksen doksan doksanı geçmişti herhalde. yüzde doksanı geçmişti. Asla amına kodum çocuk. Bu video oldu mu ya? <laughs> Bodozlama yedik katilden. <laughs> Ama var ya tam güzel geldim biliyor musun? İstesem gelmezsin. Üste, istesem gelmezsin. <laughs> İstemedim geldin ama. Yani orada sen geçtiğinde sana vuramayacaktı, geçemeyecekti çünkü bodozlama yiyecekti. Hatta Yavuz Öksüz'ün bodozlama attığı video da bu, bu haritaydı. Çok fazla attılar hatta. Aynen üste atıyordu. Ha, öbür tarafta atıyorlardı. Jen bizim olduğumuz yer değil öbür tarafta. O giriyordu, o atıyordu, o giriyordu, o atıyordu.
O